Türk Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Limbo ile karşınızdayız. Yanımda C C, gördüğünüz gibi kara bir oğlan. Oyun zaten siyah beyaz geçiyor. Başlayayım abi.
Merhaba arkadaşlar. Tak takılıyoruz ya.
Abi böyle zıplıyoruz. Ok tuşları, yön tuşları. Şöyle yardırayım. Ağaçtan. Atlayayım abi şöyle.
Abi millet şey diyor ya. Tekrar server açın diyor.
Abi bilmem ama çok uğraştırıcı.
Mesajım. Aa, server açarız aslında. Hani para da var.
Abi C R T L ile bir de geri alıyormuşsun şunu. <laughs>
Hani şimdi dur, server açalım diyorsanız server açarız.
Lan.
Gelmezsiniz. Bu sefer ağzınızı burnunuzu kırarız.
<laughs>
<laughs> Abi ya açarız.
Of abi.
Şey gibi yaparız. Maxi gibi yaparız. Şu anda bu illerim.
Abi tamam yeter.
Zaten her girdiğim serverda direkt admin oluyor. Direkt sen, sen gel yapıyorlar böyle.
Abi çok. Tamam, sakin ol artık.
Atacanı dışlıyorlar. Neyse tamam sen devam et. Oyunu anlatmaya devam et.
Abi oyunda böyle bayağı bir şu an teknede akıyorum. Suda, suda, bir de suda, suya değince ölüyorsun. G T A Vice City tarzı.
Oha. Aynen.
Abi C R T L ile bir şeyleri tutup çekebiliyorsun.
İyi. Bu arada e, Limbo videoları yaklaşık on beş dakika kadar olacak.
Şu tarafa abi. Aynen. Çünkü bildiğiniz üzere küçük oyun. Şu an buradan çekeyim abi, şuraya da, şuradan çıkmaya çalışayım.
Hmm.
Abi çocuk kayboldu ama hala güçlü. <laughs>
<laughs> Yakıyor.
Aynen.
Abi o çocuk yemek yiyor mu?
Yok abi. Ben on-, onu anlamadım. Nasıl survival yapacak acaba?
Ölümsüz. Öl, ölüm, ölümsüz.
Of, acayip tuttu. Oğlum ondan değil de nasıl survival yapacak burada?
Ben de bilmiyorum.
Şu tarafa doğru gideyim. Koşma da yok, lanet olsun ya.
Bu arada The Walking Dead e, sezon iki videoları gelecek. Çok yakında da başlayacağım hemen.
Aynen. The Wolf'u da ben çekebilirim. Abi.
Evet, The Wolf Atacan'da.
Abi oha ya.
<laughs> E, The Wolf Atacan'da olacak.
Yalnız göremezsin.
Şu The Walking Dead bende olacak. Ayrıca Minecraft modlu bir seriye başlayacağız.
Şş, ayı kapanı vardı, görmedim, atladım, öldüm.
Fazladan. <laughs> Kafa ayı, ayı kapanına kafa attı.
Abi yine öldüm. <laughs> Aynen.
<laughs>
Dur şunu şu tarafa doğru çekebiliyorsun. Al bunu götür at.
Bu arada abi çok güzel bir söz varmış. Okuyayım mı?
Oku bakayım.
Çay içerken bazen dibindeki ufacık çay tortuları olur ya. Hiç dikkatinizi çekti mi? Yine de çayı içersiniz ve ondan keyif alırsınız. Çayı çay yapan sır za- zaten o tanelerde.
Değmemeye çalışırsın.
Hayat da bence böyle. Hepimizin tortuları var. Acıları, kederleri, sıkıntıları, kaygıları. İşte bunlar çayın dibindeki tortular. <laughs> Ne alaka mı?
Felsefeci.
Aslında abidir. Aslında hayatı hayat yapan da onlar.
Abi ayı kapanı var ya.
Sen o <laughs> ay kapan.
Aynen.
<laughs> Ne alakalı?
Dur dur, devam ediyor. Abi bitireceğim bu konuşmayı.
Abi yine ayı kapana takıldım.
La yürü git la bir.
Felsefeci.
Sen, sen onların hayatının bir parçası olarak kabul edip hayattan yudumlarsan o zaman keyif alırsın.
Yorumlamam.
Hayattan nasıl yudumluyoruz abi?
Hayat yorum mu?
Yeter ki dur dur. Yeter ki noktalara bakarak zaman geçirme, cesaretin kırıldığı noktalarda harekete geç ve yudumla doyasıya.
Ne diyorsun ya?
Come on karıya gidiyoruz. Bundan çıkarılan sonuç.
<laughs> Aynen. Abi akıl gerektiren bir oyun. Ve yapmış bulunmaktayım.
Abi.
Of abi. Bildiğin epic jump map'i.
Aynen. Abi çok güzel şeyler varmış benim bu not defterimde ya. Bak bir kısmını okuyayım.
Ben de Facebook'tan okuyorum sandım.
Bizim kanalın şifresi abi.
Hayır.
<laughs> Direkt hayır.
Oğlum üstten ne taş yağıyor?
Benim Facebook şifrem abi.
Abi ananı.
<laughs> Sen, senin Facebook şifren abi.
Hayır, hayır. Abi. Uf, ezdi bildin ya.
Var ya bu birinin eline geçse var ya şu dosya. Mahvolduk abi, bitti.
Aynen.
Birkaç tane not var, bizim evin adresi var.
Oo abi son anda kaçtım.
Benim telefon numaram var abi. Wither Boss. Summon Wither Boss.
<laughs> Al işte.
<laughs> Abi Wither Boss spawnlama şeyi var.
Command block.
Zombie Pigman, Cave Spider, Chicken Jockey, Creeper. Bunlar ne lan? Yaratık kodları var abi. Dur bakayım.
Bir tane etsen yeter.
Bilgisayarımı tanımaya çalışıyorum abi. Uzun zamandır gezmiyordum böyle.
Abi şimdi burada bir tane ayı kapanı bul çarpacak bana.
Abi res- resimlere çok güzel isim koyarım yalnız.
Abi sudayım ama niye ölmüyorum acaba?
Hmm. Gud açtın. Ayran üstüme döktük amına koyayım. Milli içkiye gitti ya. Tüh ya. Kahretsin.
Bunu nasıl şey edeceğiz? Yüzdüreceğiz mi acaba?
Olabilir, belki C T R L ile kütüğün üstüne çıkıp kendini üzülebilirsin. Öyle bir şey var mı?
Yok abi şey Allah'a gidiyorum. Abi geberdim ya.
<laughs> Al işte. Abi şey koymuşum. Resimlere koyduğum adlara bak. Azkaban. <laughs> Azkaban nedir, ne alaka? John Cena.
<laughs>
<laughs> Johnny Sins.
Abi ne alaka ya? Ha bunu bu tarafa alacağız.
Nitrato. Obama. Abi. Angelina Jolie. Yalnız hayır, Angelina Jolie. Uyla.
Favori, favorim.
Neyse, F D G dosyaları falan var. Bu arada Valve Hammer derslerini sildim.
Abi nasıl olur ya?
Hiç gerek yok. Boşu boşuna yer kaplıyor videolar.
Ben de dedim ama silmeyeceğim dedi bana.
Bu arada başka G T A San Andreas serisi gelebilir ama gerek yok. Mount Blade var.
Aynen hiç gerek yok. Oo abi sallanıyorum.
War, War Thunder var.
Allah.
O da şey olarak gelebilir böyle.
Ya şey Mafya iki çek ya.
Mafia iki çekilebilir.
Zaten South Park var.
Ee, aynen South Park e, birinci bölümün gelmiş, gelmiş olması lazım. Ee, Slender var. Ee, The Walking Dead zaten çekiyoruz. T, Team Fortress iki var.
Of abi acayip epic jump diyor.
Onun dışında Call of Duty Modern Warfare dörtten N V üçe kadar. Black Ops ikiye kadar pardon.
Rust'ı çekmişiz.
<laughs> Age of Empires var. Euro Truck var.
Oo abi. Allah.
Başka. Aa, bunlar torrent'ten inenler. Bir de, bir de Steam'de olanlar var.
Aha düşerek öldüm. Acaba oraya geçtim.
Dur, The Walking Dead Steam'de olmuş abi. <laughs> Nerede bakayım? Benim Steam dosyam nerede? Full Photoshop dosyaları ha.
Abi. Oyun bildiğin şey kutuyla geçiyor.
<laughs> Abi ze- Zenci Çocuklar diye bir tane video var.
Hayatım kutuyla geçti.
Baksam mı acaba? Çok merak ettim.
<laughs> Bence bakma.
<laughs> Üç ayaklılar yürüyor. Abi benim kanalı ilk kurduğumuzda hayranlardan gelen sorular videom var.
Vlog diyorsun yani.
Aynen vlog tarzında bir şey çekmiştik. Sonra sildik onu.
Şunu atayım mı? Aşağıya atacağım. Geri mi ineceğim abi ya?
Ee, aha kanser.
Hiç çok şey. Aynen.
Mavi ekran koyabilirsin abi oraya.
Abi yok. Devam.
<laughs> Olursa olsun.
Kısa inerim. Atlayarak ineceğim.
Yalnız az önce Minecraft oynuyorduk ve serverda kanser olduk.
Aynen.
Cidden kanser olduk.
Yeter ya yeter.
Abi küçücük bir örümcek var. Tek atıyor. Göt kadar bir şey. Tık tık. Abi beş kişiyiz. Beşimize de tek attı. Böyle bir şey olamaz ya.
Ve altın elma her şey var yani.
Pro neymiş?
Pro beş bile.
Abi her şey var. Pro beş var üzerimizde.
Abi. Abi önüme ağaç geliyor. Aa üstte şey var. Abi kesin kafama düşecek ama. Düşmedi. Neyse. Ananı örümcek. <laughs> Abi öyle bir kaçtım ki göremezsin. Acaba kütüğü buraya kadar sürükleyecek miydim ya? Gel canım gel. Oğlum ne yapıyor lan bu, korktum. Ananı. Abi ölmedim lan ananı. Şimdi öldüm. Bu ne? Abi şuradan çekeyim onu. <clears throat> Ya buraya kütüğüm gel.
Acaba çekebileceğiz mi, o da sorun. Yok abi, çekemeyiz ya. Burada bir şey olması lazım ama. O örümcekte bir şeyler var arkadaş.
Abi kanser olacağım, odaya yirmi kişi aynı anda giriyor, bu ne?
Abi ben de gittim sandım. Abi bir örümcek var burada. İnanamazsın. Oo, şerefsize bak. Gel. Şşt, oğlum gel. Oğlum öldürecek beni ya. Şunu nasıl açabileceğim acaba? Abi hiçbir şey yok ya. Şurada bir öleyim bakayım. Nasıl ölüyoruz arkadaş? Yüzmeyi de bilmiyoruz. Abi burada bir şey var. Öf. Ne yapıyorsun arkadaş? Ha ha ne oldu ha? Abi inanılmaz, hayır, kaç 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 kaç, hayır. Hayır hayır ya. Ha, bacaklarından mı tırmanacağız acaba? Ananı görmedim. Abi nasıl aldın oradan? Ben de bekliyorum alamayacak diye. Hop küçük küçük. Hop. Çok beklersin. Hop. Gel. Abi kafa attı. Hayır kardeşim gömme. Acaba tutabiliyoruz mu bunu? Bir dakika deneyeyim. Çertele action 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 action. Aa öldüm. Öldüm. Ah, beyler ya ne yapacağız? Şurada kapan var ama anlayamadım olayı. Bu ne oğlum ya? Bir dakika, geriye gidemiyoruz mu? Şurada ne var? Hiçbir şey yok arkadaş.
Okey, odaya kırk kişi giriyor. <laughs> Abi girip orkestra çalıp geri gittiler.
Abi Limbo'nun birinci bölümüne bakar mısın? Bir YouTube'dan acil bakman lazım.
Nasıl yani?
Ne oluyor anlayamadım ben şu an. Bir örümcek var, yanından geçtiğim anda bana uzatıyor boruyu. <laughs>
Abi şey yapacaksın. Fake atacaksın galiba.
Denedim ama olmuyor ya.
Abi kutu koyacaksın, olabilir mi?
Kutu yok ki burada. Ağacı almaya çalıştım ama ağacı da alamıyorum. Ayı kapanı var ama onu da alamıyorum.
Bak.
Ne oldun abi?
Oluyor mu abi kutuyla?
Ney?
Kutuyla oluyor mu dediğim gibi?
Kutu yok.
Ne var abi etrafta, hiç mi başka bir şey yok?
Hiç yok. Ayı kapanı var ama o da yukarıda. Ah gömdü.
Abi ayı kapanına onun ayağını kıstırman lazımdı benim hatırladığım kadarıyla.
Buradan çıkaramıyorum ki örümceği.
Hmm. Onun ayaklarını koparacaktın galiba, öyle bir şeydi ya.
İki dakika bak abi.
Bakacağım da internet yok şu anda.
Ya abi yedi beni ya. Geride at hatta kaldı, onu da çıkaramam.
Videoyu durdur abi, videoyu durdur. Çözümüne bakıp gel.
Dur ya.